Ramazan ayında açıkta yemek yemenin hükmü nedir?
Şimdi ve men yuazzim şairallah ve men yuazzim hurumatillah. Ayeti kerimelerde Rabbimiz ve men yuazzim, kim tazim ederse, ve men yuazzim şairallah hurumatillah, yani Allah'ın şairi dediği, yani Allah'ın Celle Celaluhu'nun kullarından istediği buyruklar, efendim, hurumatillah mukaddes kıldığı Kabe gibi, sakalı şerif gibi, yani Mevla Teala'nın değer verdiği şeylere, kurban gibi, efendim şair İslam'ın ahkamı, efendim kim bunlara değer verirse diyor ayet-i kerimede, kıymet verirse, saygı gösterirse, ve inna min takval kulub, bunlar kalbin takvasıdır. Şimdi bir insan Allah'ın ahkamını yaşayamayabilir. Ancak saygılı olmalıdır. Veya ikinci maddede yaşamayabilir. Ancak yaşayana saygılı olmalıdır. Üçüncü maddede inanmayabilir. Adam inkarcıdır. Yeryüzünde 8 milyar insan var. 7 milyar İslam dairesinin dışında. Ancak İslam dairesinin dışında olduğu halde efendim kendisi gibi düşünmeyen veya inanmayan insanlara adam saygı gösteriyor. Diyor ki ben böyle düşünüyorsam adam öyle düşünüyor diyor. Bu manada da efendim yine saygıyı görüyoruz. Şimdi bu meseleyi mütalaa ederken şimdi ben efendim inançlı birisiyim. Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İnancım gereği ben orucumu tutuyorum. Allah-u Teala yemeden içmeden dur diyor. Eyyamen ma'dudat. Sayılı günler. Tamam ya Rabbim. Bu işin mahşerde sizi dirilteceğim diyor. Allah dediğini yapacak. Orada su yok, yiyecek yok diyor. Evet. Ve güneş efendim tavan kadar yaklaşacak. Evet ya Rabbim. Orada açlık ve susuzluk durumunda siz burada dünyada dediğimi yaparsanız orada ben size يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا. Herkes yaptığının karşılığını bulacak diyor. Allah dediğini yapacak. Şimdi ben inanıyorum buna. Bu inancım gereği de efendim orucumu tutuyorum. Yemeden içmeden duruyorum. Şimdi öbür taraftaki efendim inanmadığı halde efendim orucunu tutmayabilir artık kendi kararı. Ancak bunu ne yapar? Yani karşısındakine olan saygısından dolayı kenara çekilir. Kimseye göstermez. Efendim kendi evindedir vesaire. Ama olur da böyle yani efendim böyle milletin yüzüne baka baka. Bu bir defa Allah'a saygısızlıktır. Bu dine saygısızlıktır. Üç, inancı olan bir insana saygısızlıktır. Dördüncüsü, bir defa insanlıkta karşıya saygı diye bir şey var. İnsanlıkta karşıya saygı var. Yani bu manada bu oluorta yemek yenilmenin dinen bir defa haram olduğu kesindir.
İki, bu dinen bunlara müdahale edilebilir. Yani denir ki bu şekilde uluorta yemek yemeyin. İnançlı insanların efendim duygularını zedelersiniz. Ve burada şiddet meydana gelir. Yani insanların arasında bir buğz meydana gelir, nefret meydana gelir. Bunu bir sohbette gündeme getirmiştim. Yani biz inancımız gereği mesela ben Hristiyanlığı, Yahudiliği, İslam dairesinin dışındakini sevmiyorum. Fakat sevmiyorum diye hakaret lafzını kullanmıyorum. İki, onların kutsalı olan efendim haçıdır, putudur artık neyse elime alıp da ipi takıp da böyle yollarda da gezdirmiyorum. Ve siz hakikaten böyle bir şey gördünüz mü? Yani böyle bir ne bileyim adamın bir kutsalı olan bir şey böyle yerlerde sürüklendiğini, karşıki tarafa böyle onu hakaret, tahkir ettiğini. Böyle bir şey yok. Yani burada biz bir defa sen onun kendine göre kutsalına hakaret edersen, tahkir eder, o da sana hakaret, şiddet meydana getirir bunlar. Doğru hareketler değildir. Dikkat etmek lazım. Yani dünyada efendim tek kutuplu yaşamak bu doğru bir şey değil. İnsanların inancına, yaşantılarına saygılı olmak gerekiyor. Bu manada ülkemizin özellikle ve İslam aleminin huzura ihtiyacı var. Ve bu manada da huzursuzluk çıkartmaya ve Müslümanların inancıyla oynamaya çalışan bu hadsizlere de Allah müstahakını versin diyorum. O manada efendim meşhur bir kıssa vardır. Adamın bir tanesi inancı, İslam inancı yokmuş kendisinde. Yani Yahudilerden birinden bahsedilir. Ramazan-ı Şerif geldiğinde efendim çocuğu böyle dışarıda ekmeği alıp efendim üstüne yağ, tereyağı işte salçasını sürüyor. Çocuk orada efendim dışarıda yemek yiyor. Yani acıkayı sürüyor, şeyi sürüyor, nedir o? Tereyağını. Çocuk dışarıda yemek yiyor. Babası da koşarak evladım bunu yapma. İnananlar oruç tutuyorlar. Bizim efendim tutmasak da onlara saygılı olmamız lazım diye çocuğunu içeri alıyor ve içeride efendim burada ye diyor. Yani karşı tarafa saygı gösteriyor. Bu saygısından dolayı Allah Celle Celaluhu o kişiye iman nasip ediyor. Sonsuz ahiretini kurtarıyor. Ya bu mesele haktır. Niye? Yani Allah Celle Celaluhu mesela kendisine saygısız bir ifade kullanan, diyelim ki bir Hristiyan, İsa Allah'ın oğludur diyor veya Allah'ı tahkir eden, hakaret eden bir cümle kullanıyor. Mevla Teala cehennemi kapatıyor ve sonsuz olarak cehennemde bırakıyor. Bu mesele basit değil ki ya. Bu mesele basit sen yani bu şekilde hakaret edercesine sigarayı alıyor, üflüyor, camdan da dışarı külünü döküyor. Böyle yani ben Allah'a meydan okuyorum demeye getiriyor. Ben sizin inancınıza meydan okuyorum. Yani bu cümleleri kuramıyorum. Yani ne oluyor Allah aşkına ya? Yani inkarcı olduğunu niye beni şahit tutuyorsun? Allah'a meydan okuduğunu niye şahit tutuyorsun? Halbuki yalvararak şunu söylemek istiyorum. Yani insanlar Allah'a karşı haddi aşsalar da bir açık kapı bırakmalarını tavsiye ederim.
Yani yarın öbür gün aklını başına toplayıp da ya Rabbim ben ne yaptım dediği zaman Mevla Teala da gel kulum desin. Ama hadsizlik yapıp Mevla'ya meydan okuduğun zaman yani defteri direkt kapatıyorsun. Bu yapma, kendine yaparsın bunu. İnsan zannediyor ki ben efendim dine Allah'a meydan okursam büyük adam oluyorum. Ve mâ zalemnâhum. Bana bir şey yapamazsınız kullarım. Velakin kâne enfusehum yazlım. Tatlı canlı yaparsın diyor. Aldığın oksijen onun. Damarında kan dolaşan kan onun. Efendim kalbinin atışını sağlayan Allah. Bastığın toprak onun. Kime meydan okuyorsun sen ya? Kime? Allah hadsizlerin tasallütünden bu ümmeti kurtarsın. Efendim haddini bilmeyen insanları efendim defu refu izale eylesin inşallah. Allah şerlerinden bu ümmeti kurtarsın diyorum. Bu şekilde efendim izah ediyorum. Evet.